Şunun güzelliğine bak bak.
Çok güzel Afet Hanım, çok. E tabii normal, annesi bu kadar güzel olunca ona çekmiş.
Tabii Gamze'ye baksana, gözler gözler aynı anne.
Aynı, aynı. Burnuna baksanıza şuna, aynı hokka gibi, aynı Gamze'nin burnu.
Allah Allah. Ama olmuyor ki öğretmenim yani. Gören de Gamze çocuğu internetten indirdi sanacak ya.
Ha, kıskandı baba, kıskandı.
Yani biraz kıskandım. Hiç mi babasına çekmemiş? Bak, bak bebek yüzüme bak, aynısı değil mi yani?
Olur mu canım, sana da benziyor tabii Sedat.
Biz de onu diyorduk tam yani bu çocuk Sedat'a ne kadar benziyor.
İşte doğruları söyleyen Afet Güçverir konuşmaya başladı sonunda. Ağlamak istiyorum, ağlamak istiyorum. Hocam bir daha yüksek sesle tekrarlar mıyız? Bir duysunlar.
Hoca.
Camide. Hoca, camide tabii, camide. Ee, çok özür diliyorum öğretmenim. Tekrardan bir yüksek sesle söyleyebilir miyim? Şöyle bir duyulsun.
Yani bu çocuk doğrudan doğruya ve sadece Sedat'a benziyor.
İşte yaşasın. Gördün mü? Aynı babasına benziyor işte. Sonuçta konuştu. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Çok sağ olun. Çatla aşkım. Biraz çatlarsan sevineceğim.
Duydum duydum. Şimdi her gelene anlatır bunu.
Aman daha çok değişecek onun yüzü. Daha çok bebek o çocuklar.
Değil mi öğretmenim? Bak gördün mü hayatım? Çocuk büyüdükçe babasına benzeyecek demek ki. Heh, çok güzel olacak aşkım.
E hadi sen git kapıya bak hadi.
Bakayım ben kapıya. Bakayım ben kapıya bakayım.
Ha, yani inanılır gibi değil. Bunlar öyle sıralarda otururlarken şimdi anne baba oldular. Ay.
Ya yaşlanıyoruz biz Afet Hanım.
Sen kendi adına konuş, ben yaşlanmıyorum.
Ha, doğru. İnsan aşık olunca gençleşirmiş derler.
Kimmiş hayatım?
Vallahi içeri gelmek isteyen üç kişi var ama biraz tereddüt ediyorlar.
Niye?
Bilmem. Belki de Afet Güçverir'den çekiniyor olabilirler.
Ben, kim niye benden çekinsin ki?
Vallahi içeri gelirsek Afet Hoca bize sınav yapar falan diyorlar yani.
Ha, bunlar eskilerden, bizimkiler. Ki Ali mi?
Bak olmadı. Yanlış. Ama ben Afet Güçverir'in öğrencisi olarak size ikinci bir şans tanıyacağım. Bir ipucu verelim mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar! Gamze anne oldu, Gamze anne oldu.
Arızalı. Geç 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 geç.
Merhaba. Geldik.
Gamze, bu çok şeker bir şey.
Yani Gamze, ben daha bir koca adayı bile bulamadan sen çocuk doğurdun ya, aşk olsun yani.
Ay ben bunu yerim. Ay yerim ben seni ya.
Şey öğretmenim, Emin Bey'den haber var mı?
Aa evet, geçen hafta Amerika'ya gitmiş galiba.
Ee, haberleşiyoruz, telefonlaşıyoruz. Yani tedavi başladı, iyi olacak inşallah.
Sizin elinizin değdiği bir şeyin hayat bulmaması imkansız. Emin Hoca geri dönecektir öğretmenim.
İnşallah.
Ee kızlar ben size içecek bir şeyler koyayım hadi.
Günaydın. Ya da iyi akşamlar. Nasılsın? Sen bu mesajı dinlediğinde ben İstanbul'da erguvanlar altında seni bekliyor olacağım. Bilmediğin bir şehirde kaybolmaman için sana sesimi gönderiyorum. Emin kaybolma. Bu kutuda kaybolmaman için gerekli her şey var. Hatırladığın her şey seni bana sağlıklı olarak geri getirecektir. Biliyor musun, üzüntü kolaydır çünkü teslim olmaktır. Ben teslim olmadım. Sen de olma.
Çok
Emin.
İyi insan lafın üstünü ararmış Afet Hanım.
E, kalp kalbe karşıdır tabii.
Ee, ben bebeği emzireceğim de çektim.
Emin, alo.
Afet,
Canım.
hepsi için çok teşekkür ederim.
Yine mi dinledin?
Evet, yine dinledim. Söylediklerin beni o kadar mutlu etti ki anlatamam.
Ama ben onları sen bunları söyleyesin diye yollamadım. Yolunu çabucak bulabilesin diye yolladım.
Gönderdiklerin sayesinde bir an olsun evim gibi hissettim burayı.
Hiç öyle evin gibi falan hissetme. Senin evin burası, unutma.
Bunu hatırlamadığım bir an bile yok ki.
Peki sen de söyle bakalım, tedavi nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, iyi. Sürekli kontrol altında tutuyorlar.
Üstelik tavırları da çok iyi ama...
Ama ne ama?
Ama işte. Senin yanında olmanın yerine hangi tedavi tutabilir ki?
E, oradaki tedavin için elinden geleni yaparsan çabucak yanımda olursun.
Peki. Mümkün olan her şeyi yapacağım.
Söz?
Tamam, söz veriyorum. Seni çok seviyorum.
<laughs>
Hi, Mister Karakaya.
Ay.
It's time for your drugs.
Afet, ilaç zamanı. Öğrencilerime ve bütün arkadaşlara çok selam.
E, tamam.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Bye bye.
So how are you feeling today?
Ha? Ee, good.